Konuklarıma dönmek istiyorum ben. Erdal Eren ve Görkem Öğüt bizimle. Günaydın.
Günaydın.
Evet, günaydın.
Günaydın.
Şimdi Erdal Bey, hemen sizinle başlayacağım. Ee, biraz önce tabii sizler de e, dinlediniz. Cum- e, Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamaları var. K K M ile ilgili asgari faiz oranında e, kaldırıldı diyelim. Dolayısıyla şimdi biz hala hazırda T L'leşme ya da T L'leşme demeyelim artık, liralaşma cümlesini, kelimesini çok kullanmayacağım ama e, T L tarafında biraz daha e, T L'nin güçlendiği bir döneme gidiyor olabilir miyiz? Yoksa mevcutta çok çok başındayız, daha şunlar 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 gerekiyor diyor, diyor biliyor muyuz Erdal Bey? İş insanları nasıl değerlendiriyor? İlk onu ben sorayım size, sonra konumuza devam edelim.
Teşekkür ederim Zeliha Hanım. Tabii kur korumalı mevduat biraz önce Nail Başkan'ın da söylediği gibi bir şekilde geçtiğimiz sene biraz fazla acil döviz ihtiyacı temin etmek için yapılmış bir ne bileyim acil müdahaleydi gibi geliyor bana açıkçası. Ve belli bir zamanda da artık Türkiye'nin gündeminden çıkmasını ben de bekliyordum. Şimdilerde yeni ekonomi yönetiminin, yeni Maliye Bakanı ve Merkez Bankası Başkanımızın bir süredir başlattıkları yeni ekonomi programı bu çerçevede biraz daha enflasyonun düşürülmesi hedefine yönelik olarak artık bu bahsettiğimiz şekildeki acil müdahale diyelim veya solunum cihazı ihtiyacından Türkiye'yi belki de çıkartmak şeklinde bir karar gibi görünüyor bana. Alınan bu tedbirler açıkçası Türk insanını, bizleri, hepimizi bir şekilde tasarrufa, bir şekilde sıkı ekonomik tedbirlere alıştırmaya yönelik olarak yaşantımızdaki bütün herkes, her kesim için yaşantımızda son yıllarda bir parça alışılmış fazla harcama, borçlanarak yatırım yapmak alışkanlığımızı frenlemeye yönelik bazı tedbirler gibi görünüyor. Olması da lazım olduğuna inanıyorum ben. Ee, ve şahsen e, sektörümüzde bu bahsedilen özellikle kamu yatırımlarında oluşacak e, kısıtlamalar Mehmet Şimşek Bakanımızın açıklamalarıyla artı tabii bu inşaat maliyet artışları, işçilik maliyet artışlarına bağlı olarak oluşacak daralmadan dolayı konut sektöründeki daralma vesaire bizleri huzursuz ediyor, bizleri tedirgin ediyor ama ülkemizin önemli gerçeği olan bu enflasyona fren koyma tedbirlerini e, hepimiz e, canımız acıyarak da olsa alınması gerektiğini düşünüyoruz.
Şimdi gelelim tabii mevcutta e, bir tarafı vatandaşın alım gücü, e, bir tarafta konut, bir tarafta e, tabii kiralıklar. Birazdan Görkem Bey'le bunu konuşacağız ama sizin tarafta şu konuya gelmek istiyorum ben. Bilindiği gibi e, yeni konut edinimi açısından ya da konut yapılması açısından e, imara açılacak bazı arazilerden bahsediliyor. <clears throat> Bu daha önce de konuşulan bir konuydu. Fakat acaba bu e, açılacak araziler tamamen o şahsiyete mi ait olacak ya da kuruma şirkete, yoksa kiralama yoluyla mı olacak? Yani kırk dokuz sene, elli dokuz sene bilemem. Şimdi bu durumu ben e, size biraz detayını sormak istiyorum. Yani şimdi hani imara açılma sözü biz, bizlerin kafasında genelde negatif algılanır. Hep hani yaşadığımız tecrübeler maalesef bizi böyle e, düşünmeye mecbur bırakıyor. Daha önceki geçmiş tecrübelerden. E, bu konuyu biraz detaylandırmanızı isteyeceğim. Yani ne demek bu? Yani ne açılacak imara? Hangi hazine arazilerin? Neye göre? Yani burada bir detay var mı? Ne diyorsunuz Erdal Bey?
Zeliha Hanım, <clears throat> yani sizlerle yaptığımız değişik zamanlarda konut sektörü Türkiye'de e, vatandaşın alım imkanlarına uygun konut maliyetlerinin oluşturulmasını konuştuğumuzda e, zaten e, hatırladığınızı anladığım şekilde Türkiye'de konut maliyetinin en önemli unsuru maalesef arsa maliyeti son yıllarda. Bizim gençliğimizde, öğrencilikten yeni çıktığımız dönemlerde yapısat sektörüyle ilgili şöyle bir motto vardı. Denirdi ki yüzde otuzu inşaat maliyetidir, yüzde otuzu arsa maliyetidir, yüzde otuzu da müteahhitin genel gider ve kârıdır diye konuşulurdu. Dolayısıyla konut sektörüne, yapısat sektörüne girecek müteahhit bu bahsettiğimiz hesaplarla olaya bütçesi yetecek mi, yetmeyecek mi, gücü yetecek mi hesabına bununla giderdi. Fakat son yıllarda maalesef özellikle büyük şehirlere olan olağanüstü göç e, ve nüfus artışı ki bu dünyanın hiçbir metropolünde olmadığı rakamlara ulaşmış durumda. Türkiye'de en fazla e, üç büyük şehrimizde yaşayan insan toplam nüfusun yüzde otuz sekiz buçuğuna gelmiş durumda. Bu Avrupa'nın en büyük metropollerinde yüzde on beşlerin altında seyrediyor. Dolayısıyla böyle bir şey, o şehirlerimizde gayrimenkullerin fiyatlarının artması, maliyetlerinin artması gibi bir olguya götürdü. Şu anda yapısat sektörü bir arsa sahibiyle gidip oturup da ya sizin arsanıza biz ev yapalım, satalım, işte bunun yüzde kaçını size arsa maliyeti olarak ödeyelim dendiğinde şu anda yüzde elliler, yüzde elli beşler konuşuluyor Zeliha Hanım. Bu katlanılabilir bir şey değil. Arsanın maliyetinin yüzde yüzde elli beş olduğu bir yerde konutun fiyatının düşmesi ve orta ve gelir alt gelir gruplarının konut sahibi olabilmeleri mümkün değil. O nedenle bakanlığın şimdi nihayet, nihayet yıllardır bizim söylediğimiz şekilde e, kamunun önemli, hazinenin önemli toprak mülkiyeti var Türkiye'de. Özellikle büyük şehirlerin çeperlerinde veya artık ülkemizin deprem gerçeğini görerek büyük şehirlerin dışında oluşturması gereken nüfus yapılandırmaları planlaması çerçevesinde bu kamu arazilerinin arsa olarak konut sektörüne açılmasını biz hep önerdik, hep dillendirdik. Şimdi bakanlık nihayet böyle bir şey açıkladı. Açıkçası bunu daha detaylandırmadıkları için hani doğru yapmaları gereken şeyi ne kadar doğru yapacaklarını biz de takip ediyoruz. Ama bize göre, sektöre göre olması gereken şey bu kamu arazilerinin arsa haline getirilmesi ve fakat benim önerim şudur: bunların mülkiyetinin müteahhitlere devredilmesi şeklindeki bir çözüme gidilmemesidir. Şu anda çünkü üst gelir grubu konut sahibi olabiliyor. İşte yatırım araçlı olarak konut alan çok ciddi bir kesim var biliyorsunuz Türkiye'de. Evlerini kiraya veren bu insanlar tabii büyük maliyetlerle aldıkları evlerini ucuza kiraya vermek istemiyorlar. İşte mahkemelerin koridorları kira anlaşmazlıklarıyla dolmuş durumda. Yeni işte uyuşmazlık çözümleri bulundu filan. Bana göre devletimizin, hükümetimizin bu kamu arazilerinin mülkiyetini kendi üstünde tutarak bunları sektöre alın, bakın araziyi ben veriyorum, bunun üzerine gelin, siz konut yapın ve bu konutların şu kadarını, belli bir yüzdesini, bunların oturup hesaplanması lazım. Düşük gelir grubunun kiralayabileceği maliyetlerde olmak üzere kamuya bırakın demesi lazım. Veyahut da mülkiyeti kendisinde kalmak üzere kamu bu evlerin sadece üst kullanım haklarını satması lazım vatandaşa. Yani vatandaş diyelim ki işte bu tip bir kamu arazisi üzerinde yaptırılmış olan konutları almaya geldiğinde arsa maliyeti olmayacağı için, arsanın mülkiyeti devlette kalacağı için orayı diyelim ki kırk dokuz yıllığına kiralamış gibi bir bedelle mülkiyetini alması lazım. Ve bu evlerin, bu evlerin belli bir kesimi mutlaka yine bulunduğu pozisyon itibariyle üst gelir gruplarına hitap edebilir. Ama kamu burada planlamayı da yaparak mutlaka o evlerin belli bir kısmının ucuz kiralanabilir, ucuz maliyetli, işte içinde lüksler olmayan, içinde ekstra alanlar olmayan, örnek veriyorum, diyelim ki işte bodrum katlarında büyük depoları olmayan, kapalı yüzme havuzları olmayan, işte saunası olmayan gibi Tip konutlar artı biliyorsunuz bizim Türk insanı olarak ilginç bir zafiyetimiz var. Hiç kullanmadığımız misafir odalarımız vardır. Annelerimizin bizi hiç kapısından içeri sokmadığı salonları olan evlerde büyüdük hepimiz. Bunların artık Türkiye'de bu külfet kaldırılabilir bir şey değil. Çoğumuz elimiz bir miktar para görmeye başladığında daha büyük evler alıyoruz. Fakat daha sonra çocuklarımız evlenip gidiyorlar. İki kişi bir bakıyoruz dört odalı, altı odalı, kocaman salonlu, iki yüz metrekarelik, iki yüz elli metrekarelik evlerde yaşar olmaya başlanıyor. O evlerin temizliği, ısıtılması, enerji maliyeti bile bir başka ailenin geçinebileceği paralara ulaşabiliyor.
Evet.
Artık devlet bunları projelendirmesinden başlayarak belli ölçeklerde insanların makul yaşayabileceği ölçülerde evler yapmak üzere kamu arazilerini mülkiyeti kendisinde kalmak şartıyla inşaat sektörünü açarak bu sorunu ancak böyle çözebiliriz Zeliha Hanım.
Valla aynı şeyi biz de konuşuyoruz şimdi. Eskiden tabii misafir odaları, misafir salonu vardı. Yasaktı girmek vesaire bizim zamanlarda ama şu an hani daha küçük, daha minimalist, daha basit yaşamları tercih eden bir gençlik var gibi duruyor. En azından duruyor, bilmiyorum. Ee, biraz daha buraya doğru yönelmemiz gerekiyor. Peki Erdal Bey, tamam, şimdi e, şöyle bir sorum da olacak size. Mevcutta sizin bahsettiğiniz bu ana hazine arazilerinin imara açılması mevzunun dışında inşaat maliyetleri tarafına baktığımızda önümüzdeki süreçte biraz daha rahatlama var mı, olur mu? Bir de tabii e, Türk müteahhitleri dünyada ünlüdür. Çeşitli bölgelerde mesela bu Körfez ülkelerinde üç beş trilyon dolarlık bir e, hani bir şey var, e, genel bir açılımları var. E, Dolayısıyla e, orada bir e, katkı pay alabilir miyiz daha doğrusu biz Türk, Türk müteahhitleri? İki ayrı sorun vardı size.
Zeliha Hanım, e, şimdi konut maliyetinde az önce izah etmeye çalıştığım oranı aklınızda tutmuşsunuzdur. Yüzde elli arsa maliyeti.
Arsa.
Arsanın maliyetsiz olarak konutta yansıtıldığını düşününüz. Bir anda maliyet yarı fiyata düştü. Yani sadece en basit aritmetikle eğer kamu ben arazilerimi bu inşaat sektörünün emrine veya bu konut alıcılarının emrine özellikle maliyetsiz olarak veriyorum dediği anda zaten orada yapılacak konutların satış maliyeti yarı yarıya düşmüş oluyor. Dolayısıyla bu çok keskin ve hakikaten efektif bir çözüm olacaktır. Ve başka çaresi de yoktur Türkiye'de. Deprem gerçeğini yaşayacak olan şehirlerimizde yeniden konut üretmeye çözüm arıyor.
Halbuki Türkiye'nin depremden arınmış, deprem ihtimali çok düşük olan veya deprem olsa bile konutları yıkamayacak olan bölgeleri var. O bölgelere istihdamın, daha doğrusu yerleşimin, nüfusun o bölgelere kaymasını sağlayacak bir planlamaya da artık devletimizin gitmesi gerekiyor. Bu işi biraz hep beraber makro ölçekte düşünmeliyiz. Tutup atıyorum Konya Ovası'na endüstriyel kentler kurarak Akdeniz sahiline demir yoluyla orayı bağlayıp orada üretilecek malların ihracatı kolay girişini sağlayarak o bölgeye insanların gidip yerleşmesini sağlayacak planlamalar yapmak zorunda. Dolayısıyla İstanbul'dan, İzmir'den, Ankara'dan nüfusun biraz daha can güvenliğini de göz önüne alarak, iş bulmayı e, gerçeğini de göz önüne alarak insanların bu bahsettiğim tipte yeni yerleşim bölgelerine Türkiye'ye yayılmasını sağlamamız lazım. Hala biz İstanbul'un nüfusunu artırmak şeklinde, işte İstanbul'u daha fazla Trakya'ya açmak şeklinde, daha fazla nüfus oraya çekmek şeklindeki çözümlerden mutlaka uzaklaşmalıyız. Dolayısıyla bu kamu arazileri meselesi bana bu bahsettiğim makro ölçekteki planlama açısından da çok önemli geliyor gerçekten.
Peki.
Bizim maliyetlerimizle ilgili de sorunumuz var.
Hı. Tabii.
Ben tabii. Olabildiğince dile getirmeye çalışıyorum bugünlerde Zeliha Hanım. Türkiye'de maalesef bir de ara istihdam elemanı, yani ara eleman dediğimiz işçi, usta, teknisyen sıkıntısı yaşıyor bütün sektörler. Sanayi de yaşıyor, biz yaşıyoruz. Bakın deprem bölgesinde Ocak ayında doksan lira olan sıvanın, sıvacının maliyeti şu anda, pardon, evet mermerin doksan liraya mermer döşeyen kişi şu anda iki yüz liraya döşüyormuş. elli beş liraya seramik döşeyen kişi şu anda yüz yirmi liraya döşüyormuş. Niye? Çünkü yok. Biz herkesi üniversitelere yönlendirmeye başlamış durumdayız son yıllarda. Bakınız bu sene üç milyon yeni çocuk e, lise mezunu olarak üniversite sınavlarına girdiler Zeliha Hanım. Ve bu üç milyon kişi hepsi üniversiteye kaydolacak şekilde bir de limitler kaldırıldı. Alt limitler kaldırıldı biliyorsunuz. Basından öğreniyoruz. Eksi puanlı öğrenciler üniversitelere kabul edildi. Şu andan itibaren üniversitelerimize hiçbir öğrenci almazsak, mevcut üniversitedeki öğrencilerle beraber dört yıl sonra yaklaşık on beş ila yirmi milyon kişiyi biz üniversite mezunu yapacağız yeniden. dört yıl sonra Türkiye'de yirmi milyon üniversite mezununa istihdam sağlanabileceğini ben sanmıyorum. Ama Türkiye'nin dört yıl içinde yirmi milyondan daha fazla ustaya, e, teknisyene, teknikere, ara elemana ihtiyacı var. İnsanlar eleman bulamıyorlar. Biz yurt dışı müteahhitlik hizmetlerinde bile artık usta bulamıyoruz. Şantiye şeflerinden, mühendislerden daha yüksek maaşlarla e, dozer operatörü, e, tünel kalıp operatörü çalıştırıyoruz. E, Vinç operatörü çalıştırıyoruz. Bu böyle gidemez. Hakikaten eğitim politikamızın da bir şekilde daha fazla artık ilkokuldan sonra lise seviyesindeki sanat okullarına veya meslek liselerine yönlendirilen bir şekle gelmesi lazım. Çünkü üniversite mezunu yaptığımız gence biz git şantiyede e, dozer operatörlüğü yap diyemiyoruz. Masa başında iş istiyor. Ben üniversite okudum diyor. Ben müdür olmak durumundayım diyor artık herkes. Bu, bu kadar çok müdürü Türkiye kaldıramaz. Bir de böyle bir sorunumuz var. Buna da mutlaka çare bulunması lazım ki daha ucuz maliyette inşaatlar yapalım. İnsanlara daha uygun koşullarda evler satalım ve mutlaka depremi düşünerek sattığımız evlerin geleceğin mezarları olmamasının tedbirlerini hep beraber alalım. Bunların hepsini ben bu kamu arazileri meselesiyle beraber oturup planlamalıyız. Bizlerle beraber karar vericilerimiz, politikacılarımız bunları böyle bir uzun vadeli planlama masasına koymak zorundayız diye düşünüyorum.
Peki <clears throat> son bir iki dakika ama şu kamu arazilerinin açılması meselesinde özellikle sizin gibi e, sektörün çok e, duayen isimleri e, dikkat edilmesi gereken şu var Zeliha Hanım dediğiniz nedir acaba? Yani hani bir e, çekince oluyor ya kamu arazilerinin dediğiniz gibi e, direkt satımı değil de kiralama yöntemi, ne bileyim üst e, kullanım hakkı gibi. Yani bunun altına iyice böyle çiz, çizmi, kırmızı çizgi mi çekmek lazım? Yani iyice belirtmek mi lazım? E, kamunun önümüzdeki süreçte bununla ilgili yapacağı düzenlemelerle ilgili.
Efendim Zeliha Hanım, son, bundan önceki yıllarda büyük şehirlerdeki bazı kamuya ait araziler, Toplu Konut Dairesi'nin, TOKİ'nin daha düşük maliyetli ev yapmak için gelir elde etmek üzere sektöre gelin, ihaleye girin, yüzde kaç teklif ediyorsunuz şeklinde ihale edildi. Öyle olunca da <laughs> o konutların da, yani o kamu arazilerinin de değeri piyasa fiyatlarında oldu. Onlar da gene yüzde ellileri buldu, yüzde kırkları buldu. Bu yöntemden artık vazgeçmek lazım. Mutlaka ama mutlaka kamu arazilerinin ya o, o bölgede iş yapacak müteahhite bu inşaatların yüzde şu kadarını bana bedelsiz yap vereceksin, ben insana düşük maliyetlerle kiralayacağım demek veyahut da o arsada yapılacak hiçbir konutun mülkiyetinin e, konut sahiplerine devredilmeden devlette kalmasının sağlanması lazım.
Evet.
Çünkü bedelsiz bir arsa veriliyorsa konut sahibine mutlaka onun karşılığı devlete geri dönmeli. Bu da nedir? İşte uzun vadeli borçlandırma ile olabilir veyahut da e, dediğim gibi mülkiyeti devlette kalarak belli bir vade sonra devlete iade edilmesi şeklinde olur.
Evet.
Erdal Bey, çok çok teşekkür ediyorum. Bir günde stüdyoya inşallah bekliyorum. Biliyorum Ankara'dasınız ama ben belki Ankara'ya gittiğimde orada o stüdyodan yaparız. Tekrar çok teşekkür ediyorum size.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu olurum ziyaret etmek için.
Aynı şekilde ee, tekrar bekliyorum. Sevgiler.
İyi günler, iyi yayınlar diliyorum.